Amerika Birleşik Devletleri'nde Ulusal Anma Günü dün ülke genelinde düzenlenen çeşitli etkinliklerle kutlandı. Askerlik görevini yerine getirirken hayatını kaybeden tüm ordu mensuplarının anıldığı günde Amerikan Başkanı Barack Obama da Virginia'daki Arlington Askeri Mezarlığı'nı ziyaret etti. İsimsiz bir askerin mezarı başına çelenk bırakan Başkan Obama daha sonra duygusal bir konuşma yaptı.
To those of you who mourn the loss of a loved one today, my heart goes out to you.
Kalbim bugün kaybettiklerinin yasını tutanlarla birlikte.
I love my daughters more than anything in the world and cannot imagine losing them.
Kızlarımı dünyada her şeyden daha çok seviyorum. Onları kaybetmeyi düşünemiyorum. Bir kız kardeşi, erkek kardeşi ya da anne babayı savaşta kaybetmenin acısını tahayyül edemiyorum.
Can't imagine losing a sister, brother, or a parent at war.
Bu arada Amerikan kuvvetlerinin halen NATO bünyesinde Taliban'a karşı savaşını sürdürdüğü Afganistan'da dün iki ayrı patlama yaşandı. İran sınırındaki Herat bölgesinde İtalyan üssüne hedef alan intihar saldırılarında 4 sivil hayatını kaybederken onlarca kişi yaralandı.